Yepyeni bir gün doğuyor. Her şeye rağmen gelecek güzel günlere olan umudumuzu kaybetmedik. Kaybetmeyeceğiz. Çünkü tüm baskılara, olumsuz koşullara rağmen emeğin, emekçilerin sürdürdüğü mücadele üzerimize çöken karanlık bulutları dağıtıyor. Yepyeni bir gün doğuyor. 31 Mart seçimlerine işçisinden kamu emekçisine, emeklisinden asgari ücretlisine, kadınından gencine bozuk düzenin çarklarıyla ezilen milyonlar bizi yok sayamazsınız, biz buradayız dediler. Şimdi mücadeleyi, dayanışmayı ve umudu büyütme zamanı. Emeğin sesini daha da yükseltme zamanı. Şimdi emeğin sömürülmediği, %1'in değil %99'un mutlu yaşadığı, herkesin güvenceli, insanca çalıştığı bir işinin ve gelirin olduğu, ekonomik krizlerin, salgınların, afetlerin faturasının emekçilere yıkılmadığı, vergide adalet için az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alındığı, temel tüketim maddelerinden dolaylı vergilerin sıfıra indirildiği, torpilin, kayırmanın kapısının sonuna kadar açan mülakat sisteminin kaldırıldığı, liyakat ve kariyerin esas alındığı, sendikal hak ve özgürlüklerin önünde açıldığı, grevlerin yasaklanmadığı, gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan, emeğin, eşitliğin, özgürlüğün, demokrasinin, barışın, laikliğin hakim olduğu bir dünya ve ülke için birleşme zamanı. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın birliğimiz, mücadelemiz ve dayanışmamız. 1 Mayıs'ta Batman'da yapacağımız bölge mitingine tüm emekçileri, tüm halkımızı davet ediyoruz.
1 Mayıs'a giderken taleplerimizi kamuoyuyla paylaştık ve bu taleplerimizle beraber meydanları, halkımızla beraber meydanları dolduracağız. Bu taleplerimizi sıralarken mücadeleyi büyütmek ve umudu örgütlemek için 1 Mayıs alanlarında olacağız. Türkiye'nin 81 ilinde 1 Mayıs alanlarında olacağız. Ama İstanbul, Batman, Van, Adana, İzmir'de de bölge mitingleriyle büyük, coşkulu bir 1 Mayıs kutlaması için tüm Türkiye'ye buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Bugün burada Adıyaman KESK Şubeler Platformu olarak bir aradayız. Adıyaman'da da 1 Mayıs'ın heyecanı güçlü bir şekilde sokağa yansımalı, meydanlara yansımalı. Buradan bütün halkımıza, bütün emekçilere, işçi ve emekçi arkadaşlarımıza 1 Mayıs meydanlarında olmalarına buradan tekrar bir kez daha çağrısını yapıyoruz. Ve buradan bütün halkımıza bu saydığımız talepler ve afiş broşürlerimizde dile getirdiğimiz bütün taleplerimizi dile getirmek adına 1 Mayıs meydanlarına davet etmek istiyorum. Merkez Yürütme Kurulumuz adına saygıyla selamlıyorum sizleri.